Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Hey gidi Karadeniz, Karadeniz, suların ne karadır Karadeniz. Hey gidi Karadeniz, Karadeniz, suların ne karadır Karadeniz.
Özgüven Metal Mimarlık Limited Şirketi'nin bir dalı olan Özgüven Çelik Kapı imalatının açılış törenlerine hoş geldiniz.
Bugün buraya Osman kardeşimizin iş yerini açmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Ben Akçaabat adına, hepiniz adına önce kendilerine teşekkür ediyorum. Böyle bir iş yerini Akçaabat'a kazandırdığı için. Osman kardeşime bir alkış istiyorum arkadaşlar. Allah kendisinden razı olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bugün burada hep beraber olmaktan son derece mutlu ve gururluyuz. Çünkü malumunuz Karadeniz bölgesinin, bölgemizin en büyük sorunu istihdam sorunu.
Böyle bir, böyle bir şeyin açılması bizim için şu demek, bir kişinin daha istihdam edilmesi demek, Akçaabat'a yatırım demek, dolayısıyla ekonominin gelişmesi demek. Bu her alanda olabilir. Bugün bir çelik kapı e, atölyesinin e, satış yerinin açılışı için buradayız. Ama yarın başka bir yer için inşallah burada olacağız. Bundan eminiz çünkü Akçaabat'ın bir farkı var. Akçaabat baktığımızda ekonomi olarak büyüyen, nüfus olarak gelişen, Trabzon'la bütünleşmiş ve gelecekte de geleceği olan, yatırım yapılabilir bir yer olarak ekonomik olarak baktığımızda algılanması gereken bir yer. Bu da Akçaabat'ın bir avantajı. Biz geleceğe Akçaabat'ın umutla bakıyoruz. Biraz
Açılışımız gerçekleşmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Hey gidi Karadeniz, Karadeniz, suların ne karadır Karadeniz. Hey gidi Karadeniz, Karadeniz, suların ne karadır Karadeniz. Oynayın uşaklar, oynayın gayrı, horonu ibadet sayacaklar. Oynayın uşaklar, oynayın gayrı, horonu ibadet sayacaklar.
Benim garibim
Urfa dağlarında gezerdi ceylan aman aman, yavrusunu kaybetmiş ağlar bir zaman. Yavrusunu getirmiş ağlar bir zaman. Yavrumun derdine vurur.
Çare aman aman, yavrunun derdine bulunma çare aman aman. Gezme ceylan buralarda, deli avralar. Anayla babayla ayrı
Bizim firmamız şu anda yani aktif halde olduğu yaptığımız işler çelik konstrüksiyon binalar, çelik konstrüksiyon çatı, fabrika imalatları, bunları yapıyoruz. Ve e, binanın iç dizaynı, alçıpan dekorlarını veriyoruz. Binanın dış cephesine de betopan giydirmeler yapıyoruz. Bu çalışmış olduğumuz müteahhitler olsun, büyük abilerimiz olsun, iş adamları olsun. Bunlar bana diyor ki Osman Bey ya sen bu kadar işi yapıyorsun, neden çelik kapıyı da takmıyorsun? Yani bu ferforje yaptın, onu yaptın, dekoru yaptın, dışını kapladın, çatısını yaptın. Lan bunun ne kaldı ki, bunun kaldı, şu kapılarını da yapsana. Yani dedim ki ya bu çelik kapı işi biraz zırıltılı dedim. Bunun imalatı ayrı bir zırıltıdır. Ee, yani zırıltı derken çok çeşit şey parçacıkları vardır. Yani kilidinden Osman aynen.
Entegre şeyler var tabii, tabii doğru türevler var.
Bir de bunun e, takibi olacaktır. İnşaatlara gittiği zaman taktıp, taktıktan sonra çelik kapıyı satıp inşaata gitti, takıldı, iş bitmedi. Bu kapının beş sene boyunca bu kapıdan sen sorumlusun. Bunun e, takibini yapmak biraz korkutuyordu beni. Neyse biraz da onlar abilerim bana biraz da kaz verince geldik gaza. Dedim tamam, ben bu işi yapacağım. Kalktım ben burada yapmaya. Birkaç yerler baktık, olmadı. Belediyede gitti geri istedik. Belediyenin de yapacak olduğu pek fazla bir şey yok aslında. Yani belediyenin de çok fazla yapacak olduğu bir şey yok. Aslında var da yok. Geç kalınmış bir durum. Yani çok daha önceden bu e, çalışmalar yapılsaydı şimdi bizim bu Düzköy yol üzerindeki geniş yol dere kenarlarında dünya kadar yerler var. Yani sanayileşecek olan çok yeri var. Yani ama bunlar zamanında e, o dere yatakları yapılmadığından dolayı
Atıl kaldı.
şimdi orada şimdi orada fabrika yapması yani zor.
Beşikdüzü var aslında, belki orayı da geç şey yaptınız. Arsin'de tabii çok büyük bir doluluk oranı var.
Beşikdüzü'de bakın Arsin Organize'ye bütçem yetmiyor. Ya Arsin Organize'de bir yer almaya kalksan çok büyük. Bunda benim bütçem yetmiyor.
Şimdi belki konuşulması gereken en önemli bir kısmı da bu ifade ettiğiniz
Maddiyat var canım. Tabii. Kimseyi üzmeden, kimseyi bunaltmadan müşterilerin işlerini adım adım, yani hiç onları üzmeden müşteri yapıp teslim ediyoruz.
adım adım.
Yani dediğim gibi bu çelik kapı işine de böyle beni soktular. Burada onu yapamadım. Gittim ben bunu Kayseri'de hazır yapılmış fabrikalar, bir sürü bomboş yerler. Gittim bir tanesini aldım. Bizim orada bir tane arkadaşımızın sayesinde zaten e, makinelerimiz vardı burada. Yükledik tıra, gittik, kurduk, kurduk sistemimizi, taktık makinelerimizi, taktık kameralarımızı. Cebimden istediğim yerden izliyorum ne yapıyorlar diye.
İmalata başladık. Yani imalata başlayalı benim iki ay oldu. İki, iki buçuk aydır imalat yapılıyor. İki buçuk aydır şu anda stok çalışıyor. Bu arada da biz buranı hazırladık. Bu e, showroom'umuzu hazırladık. Şimdiden sonra da satışa başlayacağız. Yenidir. Burada atıyorum insan kendi aile resmini veya köyündeki o güzel manzarayı diyor ki ben her zaman göreceğim. Biz gidiyoruz o resmi çekiyoruz veya ailesinin resmini çekiyoruz. Kim istiyorsa biz bunu e, bu e, M T F aldığımız firmada e, buna lage boya derler. Boya attırılıyor. Bunu bilgisayara veriyoruz. Bilgisayarda bu boyanıp komple vakumlanıp e, çelik kapı paneline bunlar entegre ediliyor. Ondan sonra biz de bunu alıp işleyip çelik kapıya giydiriyoruz. Herkesi yanımızda istiyoruz.
Yayınlarımız için
Herkesi yanımızda istiyoruz. Onlar var, biz varız. Onlar gelmezse biz yokuz. Biz de bu Karadeniz'imizin, insanlarımızın ihtiyaçlarını gidermek için bu kadar mücadele ediyoruz. Bu kadar üretime gidiyoruz. Neden? İşte köydeki e, Ali Aga aşağıya geldiği zaman kapımın aradığı zaman hemen kapısını yapıp yerine gidip takalım diye. Veyahut da işte şehrin göbeğindeki Ahmet Bey geldiği zaman benim sisteme işte şu kadar kapım lazım, şu kadar işte yangın kapısı lazım, çelik kapı lazım, merdiven korkulukları lazım işte dediklerinde biz bunları Allah'a şükürler olsun yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Ama bu halkımız da bizi tutmalı. Halkımız da bizi tutmalı. Yani eğer ki bir şeyler, bir insan bir şeyler mücadele ediyorsa gel bir tane çöp de sen at. Kalksın. Kalksın ki bu adam kalkması zaten size yani bu halkımıza yani buraya kâr ya, bana değil ki. Benim burada yapmış olduğum bütün üretimler, imalatlar, çalışmalar, bilmem neler, çabalarım kimin için? Benim için mi? Hayır, benim için değil ki. Ben yine bir tabak yemek yiyeceğim, yine bir tabak yemek yiyeceğim. En azından açarım bir tane daha yer, e, çalıştırırım beş kişi daha. Açarım bir tane daha yer, çalıştırırım on kişi. Ben şu Akçaabat'ın yarısı benim olsa, Akçaabat'ın yarısı benim olsa neyime fayda ki? Bana faydası var mı? Yok. Kime var? Sizlere var. Halkımıza var. Vatandaşlarımıza var. Çünkü onlar kazanacak. Onlarındır bu. Ben yiyecek olduğum yine bir tabak yemek, su içecek olduğum bir tane araba o kadar.
böyle mütevazi yaklaştınız.
Öyle.
İnşallah e, çok daha büyümüş, büyüyerek e, daha ihracat yapan bir firma olarak sizinle gelecekte röportaj yapmış oluruz diye dilek ve temennilerimizi iletelim.
İnşallah. İnşallah. Hayırlara vesile olur inşallah. İnşallah.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.